Arkadaşlar kardeşimle beraber Avatar World oynuyoruz.
Evet ama abim çıktı çıktığı için ben silindim buradan.
Heh. Yeniden mi gelmen gerek?
Evet.
Tamamdır. F, Q, T.
Yavaş yavaş söyle oğlum.
Arkadaşlar videoya başlıyoruz.
Abi alt bulamadım da bunu giydirdim. Bir şey olmaz değil mi?
Poppy Time'dan fırlamışsın. <laughs>
An Aha! Annenin üstü böyle kalmış.
Ya!
Ama burada var zaten.
Aa!
İmdat. Neyse bu da yedek üstü olur. Ne yapalım?
Çıkar lan. Kapı üstündeki teleskopu falan çıkar. Ah, arkadaşlar biz oyunu böyle oynayacağız. Her şeyi buraya da paradık.
Ya teleskop sandı. Ya teleskop alamıyorum. Sen alsana.
Oyun arkalara gitti.
Kapat.
Hadi başlıyorum. Anne.
Efendim.
Benim televizyon izleyesim var.
Televizyonun nerede olduğunu bilmiyorum. Kardeşim ben de biliyorum.
Fıtı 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 fıtı. Oyun dondu.
Üzgünüm.
Fıtı fıtı fıtı.
Üzgünüz arkadaşlar. Olunca böyle oluyor. Ne yapalım?
Evde televizyon yok.
Abi sen buraya televizyon... Tavşan ne alaka?
Hi.
Abi sen buraya televizyon koymadın mı?
Geldim ben. Kimse aradı mı?
Arkadaşlar evde televizyon yok.
Çok telaşlıyım. Bizim odamız nerede? Banyoya girmiş yine.
Bakma, tuvaletimi yapacağım.
Tamam ben gider. La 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 la.
Arkadaşlar bakmayın.
Bizim odamız nerede? Heh, burası. Bir şey diyeceğim. Burada bir kişi yatabiliyoruz bir tek.
Ben yatacağım.
Ben de yatacağım. Çantanı beğendim. Gel ben de geleceğim.
Sen git şurada yat. Bak. Otur. Arkasında kaldı. Otur lan oraya.
Ben oturtururum dur.
Nereye gitti lan bebe?
Burada.
Aa! Azıcık havada uyuyor.
Yok tabii. Yok. Sen yanlış görüyorsun.
Eh, uyandı.
<laughs> Havada hiç kimse yok.
Kardeşim havada uyuyordu az önce. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Havada uyuyordu.
Abi yanlış yer. Çocuklar öğlen uykusuna yatmıştır.
Ben niye uyuyamadım? Heh. Ben de uyudum. Akşam oldu.
Benim odam nerede peki? Aha benim odam yok.
Aaaa! Bana ne? Kardeşim.
Ne? Doğru.
Ne şimdi?
Biraz bilgisayardan araştırma yapayım.
Sabah oldu.
Ne var oğlum?
Işıkları yakayım bari.
Odam nerede? Oğlum! Odam nerede?
Bilmiyorum. Heh, sabah olsun artık be ya.
Ben uyumadan ne sabahı?
Ben de dolaba girerim. Giremedim.
Benim odamı nereye koydunuz?
Ben de burada uyurum.
Sonunda.
Hele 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 hele. Arkadaşlar böyle donuyor. Uyudum. Tavşik sen de uyu. Tavşik de uyudu.
Tavşan ve tavşan, tavşan neden uyuyacak bir yer bulamadım?
Tavşik havada uyuyor.
<laughs>
Tavşik havada uyuyor. Sen orada. Bilgisayar oynayacağım.
Allah Allah. Kitap okuyayım ben de.
Ay.
Alamıyorum kitabımı. iki yüz sekseninci bölümde kalmıştım.
Dünya çok güzel. Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun.
Bye bye.